Bu camiler, yüz binlerce Türkiye'de cami var. Dünyada milyonlarca cami var. Değil mi? Türkiye'de ne kadar tam sayı bilmiyorum. Yüz binlercedir. Şeyi söylemiyorum. Dışarıda bu kadar benzincilerde, şurada, burada, onların sayısını Allah bilir. Ben sadece Diyanete bağlı kadrolu camiden söz ediyorum. Yine yüz bini geçmiştir. Bu kadar cami şerif var. Bu mübarek Allah'ın evleri var. İnne Allah izâ erâde bi ümmetin azâben nazarallahu ilâ ummâril mesâcidi fasarafallahu anhum. Allah bir ümmete toptan bela vermek, altını üstüne getirmek, Ad kavmi gibi, Lut kavmi gibi dibine geçirmek istediği zaman o ümmette cami var mı bakar. O memlekette camiye giden var mı bakar. Bakarsa ki sabah namazında, yatsı namazında, öğlende cemaat var, onların hürmetine toptan azabı çevirin der. Yoksa altın üstüne getirin der. Orada bir kişi, iki kişi gidiyor sabah namazına ama işte o bir iki kişiden hürmetine de sen de evde yatıyorsun. Yoksa Allah toptanımızın belasını verecek. Onun için cami cemaat, ben Cemaat Risalesi diye bir kitap yazdım. yirmi sene kadar evvel. Yani belki on sekiz. O kitabı yazarken gördüğüm hadisleri ve fıkıhları oraya koydum. İçinde çok hadis var. Bir tane dinin direği, müminin miracı namaz var, onu hiç sorma. Onu okuyup da namaz kılmayan zerre kadar imanı varsa kalmaz. Sonra ondan bir küçük çıkarttım, namaz kılmayanların başına iki cihanda gelecek belalar. Onu zaten okuyan gece sabah namazına karşı hortlar. Kalkar, mecburen kılar. Zerre kadar imanı ve cehenneme gideceğini inancı varsa. Allah'ın cehennemi olduğuna imanı varsa. Sonra Abdest Gusül Risalesi yazdı. Bütün teferruat. Üç. Sonra cemaatla namaz yazdım. O cemaati namazla yazdıktan beri bir veya iki, o da bypass'a mı girecek girimdir veya ne bileyim komadı madır şimdi. Cemaatsız hiç namaz nasip olmadı. Niye? Çünkü o risaleyi yazarken ödüm koptu. Siz o cemaatla namaz risalesini alıp okusanız cemaatsız namaz bir daha kılmazsınız. Bana çok tesir etti. Ben şimdi amel etmediğim işi söylersem tesir etmez. Ben hiç cemaatsız kılmam. Ondan sonra Mahmud Efendi Hazretlerimizin en büyük fazileti nedir dedi. Hızır Efendi hocamız, rahmetli şehit hocamız.
Bütün ihvana sordu. Mahmud Efendi Hazretlerimizin faziletleri bitmez dedi. En büyük fazileti nedir dedi. Kimse bir şey diyemedi. Buyurdu ki, ben dedi bu kadar senedir damadıyım. Ondan evveldi. Yani o zaman da Hızır Efendi hocamız kaç seneden bahsediyordu. Ömrü hayatında cemaatsız bir vakit namaz kılmamış tek insan gördüm. Bir vakit tek kılmamış. İşte budur yani. Bunun ehemmiyeti buradan geliyor. Ondan sonra cemaatla namaz risalesi yazdım. Yetmedi. Tadili Erkan risalesi yazdım. Canım çıktı. O zaman gözümden Manisa'ya gidiyordum, sülük tedavilerine, İzmir'e geliyordum. Her hafta İzmir, ora, bura, otellerde, motellerde yazdım o kitabı. İmam-ı Birgivi Hazretleri'nin Muaddilus Salat Risalesini tercüme ettim. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin de Tadil Erkan hakkında çok mektubatı var. Onları da ilave ettim. Ananızın dili Türkçe.